Sevgili arkadaşlar merhaba. Ölçek ve ölçek türlerini inceleyeceğiz bu videoda. Hem YouTube kanalına yaptığınız yorumlarda hem de gönderdiğiniz e-postalarda özellikle bu konuyu istemişsiniz. Ben de bununla ilgili bir sunum yapmaya karar verdim. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Ölçme işleminde kullandığımız ölçme aracına ölçek denir arkadaşlar. Yani tartı, kantar, bir arkadaşımız bunu söylemişti. Kantar da bir ölçektir. Metre, termometre, takvim, sınavlar, yani eğitimde kullandığımız ölçme araçları, bunların hepsi ölçektir. Yani ölçme aracı. En basitten en karmaşığa doğru sıralamasını vereceğim arkadaşlar. Yani en az bilgi verenden en çok bilgi verene doğru sıralaması şöyledir. Sınıflama ya da adlandırma ölçekleri, sıralama ölçekleri, eşit aralıklı ölçekler ve eşit oranlı ölçekler. Arkadaşlar daha çok bilgi veren ölçekler daha basit olan ölçek türlerine dönüştürülebilir. Yani eşit oranlı ölçeği sınıflama sıralama yapabilirsiniz. Ancak daha az bilgi veren ölçekler daha gelişmiş ölçek türlerine dönüştürülemezler. Mesela sınıflama ölçeğini sıralama ya da eşit ağırlıklı ölçeğe dönüştüremeyiz. Çünkü zaten bilgi az, daha fazla bilgi gerektirdiği için dönüştürme yapılamaz. Yani gelişmiş olan ölçek daha basit olan ölçeğe dönüştürülebilir. Basit olanları gelişmişe dönüştüremeyiz. Daha fazla bilgiye ihtiyacımız vardır. Arkadaşlar konuyu anlatmadan önce sorularda işinize yarayacak çok kolay bir nokta anlatacağım size. Bir püf noktası. Elbette bu anlattığımın dışında diğer özelliklerini bilmeniz gerekiyor ama bu anlatacağıma dikkat ederseniz pek çok soruyu rahatlıkla yapacağınızı göreceksiniz arkadaşlar. Püf noktamız şu. Soru verildi size. Soruyu okudunuz, paragrafı. Lütfen şuna bakın. Ölçme sonucu sembol ile ifade ediliyorsa kullanılan ölçek ya sınıflama ölçeğidir ya da sıralama ölçeğidir. Bakın ölçme sonucu sayı değil de sembolle ifade ediliyorsa ya sınıflama ya sıralama ölçeğidir arkadaşlar. Gruplama yapılmışsa sınıflama, diğer türlü sıralama ölçeği kullanılmıştır. Öbür taraftan ölçme sonucu sayı ile ifade edilmişse, yani matematiksel bir değer verilmişse bu durumda kullanılan ölçek ya eşit aralıklı ya da eşit oranlıdır. Bu durumda arkadaşlar sıfırı sorgulayın. Lütfen komik gelse bile sıfırı sorgulayın. Yani kendinize şunu sorun. Sıfır gerçek yokluğu ifade ediyor mu? Eğer sıfır gerçek yokluğu ifade ediyorsa ölçek eşit oranlı, gerçek yokluğu ifade etmiyorsa kullanılan ölçek eşit aralıklıdır arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen pekiştirmek için birkaç tane örnek yapalım.
Diyelim ki bir aracın hızı saatte 100 kilometredir. Bu bir ölçme cümlesi. Ölçme sonucumuz 100 kilometre. Yani ölçme sonucu sayı ile ifade edilmiş. O halde ya aralıklı ya oranlı ölçektir. Hemen kendinize şunu sorun. Aracın hızı saatte 0 kilometre olsaydı ne olurdu? Araç hiç hareket etmiyor olurdu. Yani yokluğu ifade ediyor 0. O halde kullanılan ölçek eşit oranlıdır. Başka bir örnek. Bu ay 33 metreküp su kullandım. Ölçme sonucu yine sayı ile ifade edilmiş. Yani ya eşit aralıklı ya da eşit oranlı ölçek arkadaşlar. Hemen sıfırı sorguluyoruz. Bu ay 0 metreküp su kullansaydım ne olurdu? Hiç su kullanmamış olacaktım. Yani 0 yine yokluğu ifade ediyor. Kullanılan ölçek eşit oranlı ölçektir. Başka bir soru. Bugün hava sıcaklığı 17 santigrat derece. Ölçme sonucu yine sayı ile ifade edilmiş arkadaşlar. Hemen sıfırı sorguluyoruz. Lütfen komik gelse bile kendinize bunu sorun arkadaşlar. Bir süre sonra zaten rahatlıkla yapacaksınız. Hava sıcaklığı 0 santigrat derece olsaydı havanın sıcaklığı hiç yok olur muydu? Hayır, öncesi de olabilirdi arkadaşlar. Yani 0 hava sıcaklığının yokluğunu göstermiyor. O halde 0 gerçek değil, eşit aralıklı ölçek kullanılmıştır. Başka bir örnek. Matematik sınavından 78 puan aldım. Ölçme sonucu yine rakamla sayı ile ifade edilmiş arkadaşlar. Bu durumda yine sıfırı sorguluyorum. 0 puan alsaydım sınavdan matematik hakkında hiçbir bilgim yok anlamına gelir miydi? Gelmezdi. Yani buradaki sıfır yine yokluğu ifade etmiyor. O halde kullanılan ölçek yine eşit aralıklı ölçek. Başka bir örnek. Esra sınıfın başarılı öğrencilerindendir. Arkadaşlar ölçme sonucu sembolle ifade edilmiş. Lütfen kendinize sorun. Gruplama mı yapılmış, sıralama mı yapılmış? Merak ettim ama kendinize sorgulayın arkadaşlar. Başarılı öğrencilerindendir. Yani gruplama yapılmış. O halde kullanılan ölçek sınıflama ölçeğidir arkadaşlar. Ama şu olsaydı, Oğuz sınıfın en başarılı öğrencisidir. Ölçme sonucu yine sembol ile ifade edilmiş. Ama bu defa ne yapılmış? Sıralama yapılmış. En başarılı öğrencisidir. İşte en başarısız, ikinci sıradaki, üçüncü sıradaki neyse burada sınıflama yapıldığına, sıralama yapıldığına göre sıralama ölçeğidir. Bir örnek daha yapalım. Bu araba dünyadaki en hızlı arabadır. Ölçme sonucu yine sembolle ifade edilmiş. Ya sınıflama ya sıralama ölçeği olacak arkadaşlar. Hemen bakıyoruz ne yapılmış? En hızlı araba. Yani bir sıralama, büyüklük küçüklük sıralaması yapılmış. Sıralama ölçeğidir.
Son bir örnek. Ali sınıfın zayıf öğrencilerindendir. Yine sembol kullanılmış ama bu defa gruplama yapılmış. Zayıf öğrencilerinden bir grubun içine dahil edilmiş. O halde kullanılan ölçek sınıflama ölçeğidir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ölçme sonucu sayı ile ifade edilmişse ya eşit aralıklı ya eşit oranlıdır. Sembolle ifade edilmişse ya sınıflama ya sıralama ölçeğidir. Ondan sonra sıfırı sorgulayacaksınız ya da gruplama mı sıralama mı yapılmış ona bakacaksınız. Hadi gelelim şimdi ölçeklerin özelliklerine. Sınıflama ölçeği ya da adlandırma ölçeği ya da nominal ölçekler. Arkadaşlar, nesne ya da gözlenen değişkenlerin benzerliklerine veya farklılıklarına göre gruplara ayrıldığı ölçektir. Gruplandırdığımız ölçekler. En basit ölçek türüdür, yani en az bilgi veren ölçek türüdür. Bu nedenle başka hiçbir ölçeğe dönüştürülemez. Arkadaşlar, gruba sayı veya sembol olarak isim verilebilir. Ancak verilen bu sayılar sadece grubun ismidir. Matematiksel bir değer taşımaz arkadaşlar. Örnek, sınıfınızdaki öğrencilerinizi 3 gruba ayırdınız. Başarısızlar, orta başarılılar ve başarılılar diye. Gruptaki öğrenci sayıları belli, kimlerin bu grupta olduğu belli. Grubun ismi bunlar. Siz bu grubun ismini değiştirip A grubu, B grubu, C grubu diyebilirdiniz. Olabilir. Ya da bu gruba 120 nolu grup, 384 veya 69 diye isimler de verebilirdiniz. Arkadaşlar, bu rakamları ben kafadan salladım. Gruba isim vermek için böyle bir yol denedim. Bu değerlerin bu rakamların herhangi bir matematiksel değeri yoktur. Sadece grubun ismini ifade ediyor. Mesela bu gruplara 1 nolu grup, 2 nolu grup, 3 nolu grup diyebilirsiniz. Ama birinci, ikinci diyemezsiniz. O zaman sıralamaya döner. Demek ki grup isimleri olarak rakamlar kullanılabilir. Ancak bunların matematiksel bir değeri yoktur. Gelelim diğer özelliklerine. Arkadaşlar, hiç elemanı olmayan bir grup oluşturmaya gerek olmadığı için sıfırı yoktur. Belli bir başlangıç noktası da yoktur. Çünkü gruplardaki elemanlar belli bir özelliğinden dolayı sıralanmaz ya da ilk sıraya konulmaz. Yani arkadaşlar, başarısızlar grubunda diyelim ki 5 kişi var. Bu 5 kişinin hangisi daha başarısız bilmiyoruz. Bilmediğimiz için bir başlangıç noktası ve sıfırı yoktur arkadaşlar.
Bu sınıflama ölçeğinde frekans, yüzdelik değer ve mod hesaplanabilir arkadaşlar. Başka matematiksel hiçbir işlem yapılamaz. Bazı kaynaklara göre mod da hesaplanamaz deniliyor ama kabaca genelde kabul edilen modun hesaplanabildiğidir. Nasıl olduğunu anlatacağım size. Şimdi bakın, başarısızlar, orta başarılılar ve başarılılar diye gruplarımızı ayırdık. Kaç kişi olduğunu, kimlerin bu grupta olduğunu da biliyoruz. Ben isimleri yazmadım. Sadece sayı yazdım. Arkadaşlar frekans kişi sayısıdır, nesne sayısıdır. Hemen bakalım. Başarısızlar grubunun frekansı 5. Orta başarılılar grubunun frekansı 25. Başarılılar grubunun frekansı 10. İşte frekansı hesapladık. Hatta toplam frekansımız 40. Yani bu sınıfta toplam 40 kişi var. Demek ki sınıflama ölçeklerinde frekans hesaplanabilir, bulunabilir. Arkadaşlar yüzdelik değer de bulabiliriz bu grupta. Başarısızlar 5 kişiydi. Toplam 40 kişi var. %12.5'ini başarısızlar grubu oluşturuyor. Sınıfın %12,5'unu. Orta başarılılar %62,5'unu, başarılılar da sınıfın %25'ini oluşturuyor. Sınıfta toplam 40 kişi var. 10 kişi başarılı grubunda. Demek ki sınıfın %25'i başarılı grubunda. Yani yüzdelik değerleri de hesapladık. Modu da şu şekilde hesaplarız arkadaşlar. Mod yani tepe değer bir dağılımda en çok tekrarlanan değerdir. Arkadaşlar burada en çok frekansa sahip olan değer hangisi? Orta başarılılar. O halde bu sınıfın modu yani tepe değeri orta başarılılar grubudur diyebiliriz. Rakamsal olarak bir şey ifade edemeyiz ama. Sınıflama ölçeğinin bir diğer özelliği de simetriklik ve geçişlilik özelliğidir arkadaşlar. Bu kavramlarla ilgili bugüne kadar soru çıkmadı ama kısaca değinmek istiyorum. Simetriklik, gruptaki kişi ya da nesneler sadece gruplandırıldıkları özellik açısından ele alınırlar ve bu özellik açısından bunların eşit olduğuna, benzer olduğu varsayımı yapılır. Yani arkadaşlar A eşittir B ise B eşittir A özelliği simetrikliktir. Hemen örnek verelim. Diyelim ki az önce grubumuzda 5 kişi vardı başarısızlar grubunda. Ali başarı açısından Mine ile aynıdır. O halde Mine de başarı açısından Ali ile aynıdır. Buna simetriklik özelliği diyoruz arkadaşlar. Geçişlilik özelliği ise A eşittir B ve B eşittir C ise A eşittir C özelliğidir. Yani Ali başarı açısından Mine ile aynıdır. Mine de Cem ile aynıdır. O halde Ali ile Cem başarı açısından aynıdır. Buna geçişlilik özelliği diyoruz arkadaşlar.
Sınıflama ölçeği ile ilgili en çok sorulan noktalardan birisi de arkadaşlar illerin plaka kodları veya buna benzer özellikler. Arkadaşlar bunu da hemen açıklayıp sıralama ölçeğine geçeceğim. İlleri şöyle gruplandırmışlar. İşte belli bir bölgede yaşayan, belli sınırlar içinde yaşayan insanlara Mersinli veya işte bu bölgeye Mersin denmiş. Belli bir bölgeye Adana, Karaman, Antalya gibi isimler verilmiş. Böylece gruplandırma yapılmış. Yani sınıflama ölçeği kurulmuş, oluşturulmuş. Arkadaşlar biz istersek bu bölgelere Mersin veya Adana değil de 33 veya 01 diye isim de verebilirdik. Bunlar da bakın plaka kodlarıdır. Veya Antalya 07 diye plaka kodları verilmiş. Ama bunlar sadece o gruba verilen isimlerdir. Matematiksel herhangi bir değer taşımaz. Yani Adana hangi özelliğe Mersin'e göre daha çok sahip de 01'i aldı veya daha az sahip de 01'i aldı. Diyeceksiniz ki ABC alfabetik sıralamasına göre yapıldı. Arkadaşlar o sadece işlemi kolaylaştırmak için dikkate alınan bir şey. Herhangi bir özelliğe sahip mi bu bölge? Hayır. Belli bir özelliğe göre sınıf bu 01 verilmemiş. 01 değil de başka bir şey de verilebilirdi. Mesela telefon kodlarını düşünün. Mersin'e 324, Adana'ya 322 kodu verilmiş. Bu da matematiksel bir değer ifade etmez. Adana değil de 322 denilebilirdi. Mersin değil de 324 denilebilirdi arkadaşlar. Sadece isim verme amaçlı yapılmış. O gruba isim verme amaçlı yapılmış. Matematiksel bir değerleri yoktur. Toplama, çıkarma, bölme, çarpma falan filan yapamayız. O halde sınıflama ölçeği kullanılmıştır. Gelelim sıralama ölçeklerine arkadaşlar. Sıralama ölçekleri de nesne ya da değişkenlerin ölçülen özelliğe sahip oluş miktarı bakımından küçüklük büyüklük sırasına konulduğu ölçeklerdir. Azlık çokluk, büyüklük küçüklük, uzunluk kısalık gibi ilişkiler kurulabilir arkadaşlar. Burada sahip olunan özelliğin miktarını bilemeyiz. Sadece sıralamayı biliriz. Videonun başında size söylemiştim arkadaşlar. Ölçme sonucunu matematiksel olarak, sayı olarak bilmiyoruz. Sadece sembol olarak biliyoruz. O halde bu özelliğin miktarını bilemeyiz. Sadece sıralamayı biliriz. Başlangıç noktası vardır ancak sabit değildir. Çünkü gruba yeni bir katılım olabilir. Gruptan bir eleman ayrılabilir ve sıralar ve başlangıç noktası değişebilir. Örneğin sınıfınızdaki öğrencileri başarısızdan başarılıya doğru sıraladınız. En başarısız Seçil, en başarılı Lena.
Arkadaşlar Seçil kaç puan aldı da başarısız oldu? Bilmiyoruz. Sadece sınıfın en başarısızı. Şimdi Seçil başarısını arttırıp bazı öğrencilerin önüne geçebilir. Böylece başlangıç noktası değişebilir. Var ama sabit değil işte. Ya da sınıfa başka biri gelebilir. Seçil'den daha başarısız olabilir. Başlangıç noktası değişir. Ya da Seçil sınıf değiştirdi diyelim ki. Başlangıç noktası yine değişti. Demek ki aralarda sabit değil. Mesela Seçil ile Ali arasında ne kadar bir başarı farkı var? Seçil ile Ali arasındaki başarı farkı Ali ve Ayşe arasındaki ile kıyaslanabilir mi? Bunları bilemiyoruz arkadaşlar. Çünkü puan olarak, değer olarak elimizde bir veri mevcut değil. Sadece başarı sırasını biliyoruz. Sıralama ölçeklerinde arkadaşlar geçişlilik ve asimetriklik özelliği vardır. Asimetriklik şudur. A büyüktür B ise B büyüktür A denilemez arkadaşlar. Yani Mine Veli'den daha başarılı ise, Mine Veli'den daha başarılı ise Veli Mine'den daha başarılı denilemez. Tersi söylenemez. Buna asimetriklik diyoruz. Sıralama ölçeklerinde arkadaşlar medyan da hesaplanabilir. Yani ortanca da hesaplanabilir. Ayrıca bu ölçeği sınıflama ölçeğine dönüştürerek modu da bulabiliriz. Mesela sınıfımızı sıraladık arkadaşlar. Bunu gruplandırırsak eğer, bu sınıfı gruplandırırsak başarılı başarısız diye modunu bulabiliriz arkadaşlar. Mod olan grubu bulabiliriz. Medyan da ortanca da sınıfta veya bir dağılımda tam ortadaki değerdir. Bakın burada Mine tam ortadaki değeri ifade ediyor. Sağında da 3 kişi var, solunda da 3 kişi var. Medyanımız Mine, yani ortancamız Mine arkadaşlar. Frekansı zaten rahatlıkla buluyoruz. Her bir kişi bir frekanstır. Bu sınıfın toplam frekansı 7'dir. Frekansı, medyanı ve gruplamaya dönüştürerek modu da bulabiliyoruz. Evet, Mine, medyan. Geldik eşit aralıklı ölçeklere arkadaşlar. Nesnelerin belli bir başlangıç noktasından itibaren sıralandığı ölçeklerdir arkadaşlar. Başlangıç noktası vardır ve sabittir, yani sıfırdır. Ancak buradaki başlangıç noktası gerçek yokluğu ifade etmez, tanımlanmıştır, keyfidir, izafidir. Yani insanoğlunun belirlediği bir başlangıç noktasıdır. Birimler arası eşittir arkadaşlar. O yüzden eşit aralıklı diyoruz zaten. Ve eğitimde en çok kullanılan ölçektir eşit aralıklı ölçekler. Ayrıca daha gelişmiş olduğu için sınıflama ve sıralama ölçeklerini kapsar. Yani eşit aralıklı ölçeği sınıflama ya da sıralama ölçeklerine dönüştürebiliriz.
Arkadaşlar başlangıç noktası gerçek yokluğu ifade etmediği için negatif değer alabilir. Bunu şöyle ifade edeyim. Termometre eşit aralıklı bir ölçektir. 0 gerçek yokluğu ifade etmez, eksi değer de alabilir. Veya takvim, başlangıç noktasını biz belirlemişiz. Mesela miladi takvimde İsa'nın doğuşu başlangıç noktası kabul edilmiş ama ondan önce tarih yok muydu? Vardı. Sadece biz orayı başlangıç noktası kabul etmişiz. Hicri takvimde başlangıç noktasını biz belirlemişiz. O halde bunlar eşit aralıklı ölçeklerdir. Sıfırın gerisine, başlangıç noktasının geçmiş gerisine gidebilir değerler. Burada arkadaşlar mod, medyan, range, aritmetik ortalama, standart sapma, bağıl değişkenlik katsayısı, Z ve T puanları yani standart puanlar gibi bütün istatistiksel işlemler yapılabilir. Bunu açıklayacağım, bir ayrıntısı var tabii ki. Toplama ve çıkarma işlemleri yapılabilir. Ancak çarpma ve bölme işlemleri yapılamaz. Çünkü başlangıç noktası gerçek değildir. Termometre, takvim, eğitimdeki sınavlar, saat ve benzeri eşit aralıklı ölçeklerdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte size bir eşit aralıklı ölçek örneği. Burada frekansımızı biliriz. Kişi sayısı frekansımızdır. Modumuzu bilebiliriz arkadaşlar. Birden fazla kişi aynı puanı aldıysa modu bulmamız mümkündür. Medyanımızı bulabiliriz. Bu gruptaki öğrencilerin en ortasındaki medyandır. Puanımızı hesaplayabiliriz. Range'ımızı buluruz. En yüksek puandan en düşük puanı çıkardığımız zaman range'ı buluruz. Sınıftaki öğrencilerin puanlarını toplayıp ortalamasını alabiliriz. Yani bütün istatistiksel verileri hesaplayabiliriz. Dikkat ederseniz başlangıç noktası sabit 0 ve birim eşit, birimler arası eşit. 0 ile 100 arası bir ölçeğe bölmüşüz. Öğrencilerin aldığı puanlara göre ölçek üzerinde yerine yerleştirmişiz. Arkadaşlar, eşit aralıklı ölçekler üzerindeki puanlar istatistiksel işlemlere tabi tutulabilir. Bunu değişkenler üzerinde oranlama yapmakla lütfen karıştırmayınız. Örnek: Deniz'in puanı Veli'nin puanının iki katıdır denebilir. Deniz'in puanı 80, Veli'nin puanı 40. Puan iki katıdır diyebiliriz. Sadece puanlar arasında bir işlem yapıyoruz. Ancak Deniz Veli'nin iki katı bilgiye sahiptir diyemeyiz. Özellik arasında oranlama yapamayız. Örneğin 8 santigrat derece 4 santigrat derece sıcaklık. 8 4'ün iki katıdır gibi görünebilir. Öyle söyleyebiliriz ama 8 derece sıcaklık 4 derece sıcaklığın iki katıdır diyemeyiz. Çünkü 0 gerçek yokluğu ifade etmiyor burada arkadaşlar. Özellikler arasında bir oranlama yapamayız.
Evet, değişkenler arasında oranlama yapılamaz. Geldik eşit oranlı ölçekler. Arkadaşlar, eşit aralıklı ölçeklerden tek farkı başlangıç noktasının gerçek olmasıdır. Başlangıç noktası vardır, sabittir ve gerçek yokluğu ifade eder. Yani sıfır yokluğu ifade eder arkadaşlar. Birimler arası eşittir. En çok ve en doğru bilgi veren en kapsamlı ölçek türüdür arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Sorularda bunu kullanıyoruz. Soruyorlar çünkü. Arkadaşlar, başlangıç noktası gerçek yokluğu ifade ettiğinden çarpma ve bölme gibi her türlü oranlama işlemleri de yapılabilir. Metre, kilogram, litre, elektrik sayacı, kronometre, Kelvin ölçeği ve benzeri eşit oranlı ölçeklerdir arkadaşlar. Öğrencilerin ağırlıklarını hesapladık diyelim sınıfımızdaki. Başlangıç noktası sıfırdır, bellidir ve öğrencilerin kilolarını, ağırlıklarını yazdık diyelim ki. İşte arkadaşlar, başlangıç noktası gerçek yokluğu ifade ettiği için burada Deniz Veli'nin iki katı ağırlığa sahiptir diyebiliriz. Ya da Veli Deniz'in yarısı kadar ağırlığa sahiptir diyebiliriz arkadaşlar. Her türlü oranlama, özellikler içerisinde her türlü oranlamayı yapabiliriz. Evet, gelelim ölçekleri birbirine dönüştürme. Arkadaşlar, anlatırken bahsettim. Gelişmiş ölçekler daha az gelişmiş ölçeklere dönüştürülebilir. Ancak daha basit olan ölçekler daha gelişmiş olan ölçek türlerine dönüştürülemezler. İşte eşit oranlıyı sıralamaya veya sınıflamaya dönüştürürüz. Aralıklıyı sıralamaya dönüştürürüz. Ama sınıflama ölçeğini eşit oranlıya, eşit aralıklıya dönüştüremeyiz. Bir örnek verelim. Sınıfımızdaki öğrencilerimizin ağırlıklarını biliyoruz arkadaşlar. Bu eşit oranlı bir ölçektir. Çünkü başlangıç noktası gerçek yokluğu ifade eder. Hemen öğrencileri ağırlıklar açısından gruplandıralım. Sınıfın kiloluları, normal kilo olanlar, zayıfları gruplandırdık. Kilolarını da kapattığımız zaman işte size sınıflama ölçeğine dönüştü. Ya da eşit aralıklıyı sıralamaya dönüştürelim arkadaşlar. Öğrencilerimizin aldığı puanları biliyoruz. Puanlar da mevcut. Kim diğerinden ne kadar başarılı biliyoruz. 80 puan alan birisi 40 puan alan birinden 40 puan daha fazla almıştır. Toplama çıkarma yapabiliyoruz. Bu eşit aralıklı ölçektir. Hemen sıralamaya dönüştürelim. Arkadaşlar, öğrencilerin aldığı puanları bilmiyorsak, sadece en başarılıdan en başarısıza doğru sıralamışsak işte size sıralama ölçeği. En başarılı, ikinci başarılı, üçüncülü, sınıfın dördüncüsü gibi, sınıfın en başarısızı gibi sıralamaya koyduk. Demek ki eşit aralıklıyı eşit sıralama ölçeğine dönüştürebiliyoruz.
Arkadaşlar son olarak ilk başta verdiğim püf noktasını tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Lütfen unutmayın. Ölçme sonucu sembol ile ifade ediliyorsa kullanılan ölçek ya sınıflama ya sıralamadır. Gruplama yapılıyorsa sınıflama, sıralama yapılıyorsa sıralama ölçeğidir. Büyüklük küçüklük sırasına konuyorsa. Eğer ölçme sonucu sayı ile ifade ediliyorsa aralıklı veya oranlı ölçektir. Bu durumda sıfır sorgulanır. Sıfır gerçek yokluğu ifade ediyorsa eşit oranlı, etmiyorsa eşit aralıklı ölçek kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, ölçekler ve ölçek türleri bu şekildeydi. Sorularınızı ve geri bildirimlerinizi bekliyorum. Bu konuyla ilgili çıkmış soruları ayrı bir videoda değerlendirdim sizler için. Hepinize başarılar dilerim.